Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, iki bin yirmi dördün an itibariyle güncelleme haberleri gelmiş bulunmakta. Bunların tüm detaylarına beraber bakmaya çalışacağız. Hangi savunmalara seviye geliyor, hangi birimler geliyor, yeni gelecek asker var mı ve klan sohbetleriyle alakalı muhteşem bir güncelleme içeriği olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekten beğeneceksiniz. Hatta genel olarak tamamen izledikten sonra yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hiç lafı uzatmadan hızlı hızlı arkadaşlar bunun detaylarına bakalım. Ne kadar kısa sürede bitirirsek o kadar iyi. En azından kimsenin süresinden çalmamış oluruz diyerek hızlı hızlı başlayalım. Dostlarım, an itibariyle savunmalardan başlamış bulunmaktayım. İlk olarak Cehennem Kulesi'ne seviye geliyor. Bilgilendirmiş olalım. on seviye atamış oluyoruz bunu. on seviye attıktan sonra da artı dört yüz H P point, daha sonra artı iki yüzde bunu hasar artışı olmuş bulunmakta. Bunun da on dört gün on iki saate altın bilet olmaksızın arkadaşlar, altın bilet olmadan on dört gün on iki saatte yükseltebiliyoruz. Tamamen yirmi iki milyon altın istiyor. Görünüşünü gayet beğendim. on üzerinden yedi verebilirim. Genel konsepte uygun olmuş. Valla ben beğendim. Yorumlarınızı yazarsınız zaten. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen sıradaki savunmaya geçelim. Evet, sıradaki savunmamız dostlarım Gizli Tesla. Gizli Tesla'yı da şu an on beş seviye atamış bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar bu güncelleme haberleri gün gün olarak gelecek. Son günde zaten tüm hepsini toparlayıp olarak sizlere sunmaya çalışacağım. Bundan dolayı videonun başındayken de muhakkak like atmayı unutmayın. Bizler de serinin devamını çekmeye çalışalım. Gizli Tesla'dan bahsediyorduk. Gizli Tesla'mızı on beş seviye yükseltebiliyoruz. Bunu da on dört gün süreyle altın biletsiz olarak on dört gün, altın bilet olursa da muhtemelen on iki gün süreyle yükseltebileceğiz. Bu da bizden yirmi milyon altın istemekte. Daha sonra H P point'i artı yüz artıyor ve demeç hasarı da artı on artmış bulunmakta. Sıradaki savunma gelsin. Evet, tuzaklar olarak sadece güdümlüye seviye geliyor arkadaşlar. Bugünkü haberimizde bu var. Güdümlüyü de altıncı seviye yükseltiyoruz. altıncı seviyeyle beraber demeç hasarını artı iki yüz geliyor. Totalde bunun hasarı üç bin hasar olmuş bulunmakta. Bildiğiniz gibi güdümlü bu oyunda hava savunmalarının içerisinde abi en sağlam tuzaklardan biri. Bunu da altın bilet olmadan on iki gün on iki saate total olarak da altın bakımından on dört milyon altın vererek bunu da yükseltebiliyoruz. Son olarak dostlarım savunma bakımından Kaya Saçar'a da an itibariyle seviye gelmiş bulunmakta. Valla uzun zamandır Kaya Saçar'a seviye gelmesini istiyorduk. Çünkü abi genel konsept, genel tasarıma uygun bir görüntüsü yoktu. Bunu da an itibariyle seviye gelerek konsepte uygulamış oldular. Bunun da H P point'i artı üç yüz on artarak arkadaşlar beş bin dört yüz ona yükselmiş bulunmakta. Demeç hasarı artı beş artıyor. Bu arada üst bar arkadaşlar gördüğünüz gibi değişmiş. Yani bunun seviyeler bakımından gidersek üstteki bar tamamen yeşil olduğunda full seviye olduğunu görüyoruz. Bu bar da yeni geldi bu arada, bilginiz olsun. Alt noktaya indiğimiz noktada kaya saçarımızı altın bilet olmadan on beş gün süreyle yükseltebiliyoruz.
yirmi iki buçuk milyon altın istemekte bizde ve savunmalar bu kadardı. Birimlere geçelim. Birimler kısmına geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Birimlerde ilk olarak atıcıyla başlamak istedim. Bu arada nerf yiyen askerler de var. Onlardan da bahsedeceğim. Öncelikle şu seviyeye gelen askerlerin tamamını bir bitirelim arkadaşlar. Evet, atıcı. Atıcıyı an itibariyle sekiz seviye atabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bize H P point'e artı elli eklemiş oluyor. Hasar olarak da artı on iki damage hasarı gelmiş bulunmakta. üç yüz elli bin kare iksir vererek ve on beş günde süre harcayarak atıcımızı full seviye yapabiliyoruz. Yeni görüntüsünü de nasıl bulduğunuzu muhakkak belirtmeyi unutmayın diyelim. Sıradaki birimimiz gelsin. Uzun zamandır seviye gelmeyen askerlerden biri kendisi Bebek Ejder. Bebek Ejder'in yeni görüntüsünü çok beğendim. Onun haricinde on seviye atmış bulunmaktayız. H P point olarak bize artı yüz sağlıyor. Damage hasarı olarak da artı on damage hasarı gelmiş bulunmakta. yirmi milyon iksir vererek, bak yirmi milyon diyorum, küçücük bir birim diyeceksiniz ama gerçekten öyle bakmamak lazım olaya. yirmi milyon iksir vererek bebek ejderimizi on seviye yapmış bulunmaktayız. on beş günde harcamamız lazım. Altın bilet varken zaten bunlar muhtemelen on üç gün falan bir süre isteyecek. Genel görüntüsü hakkındaki düşüncelerinizi de bekliyor olacağım. Ben beğendim. on üzerinden dokuz verebilirim. Sıradaki birim gelsin. Hibrit kullananlar arkadaşlar hemen toplaşalım. Çünkü an itibariyle biniciye seviye gelmiş bulunmakta. Bunun da seviyesini yükselterek H P pointimizi yüz elli daha ekliyoruz. Damage hasarımıza artı on üç. Aslında gelen saldırı birimi az geldi bana. Artı on üç değil de artı yirmi veya artı otuz bekliyordum. Yalan yok. H P hasarı yüz elli ideal ama hasarını az buldum. Onu belirtmek istiyorum. üç yüz elli bin kare iksir veriyoruz. on dört gün on iki saatte süremizden çalarak binicimiz seviye yiyor. Genel görüntüsüne de bakarsak biraz daha süper biniciye yakın bir görüntüsü oluşmuş oldu. Bir de belediye binası on altı konseptini uygulamışlar. Yani sarmaşıklar bilmem neler atıcıda da vardı aslında bu. Onlarla beraber konsepti uygulamış oldular. Biniciyi nasıl buldunuz? Sıradaki bölüm gelsin. Evet, seviye yemeyen petlerden birindeyiz arkadaşlar. Elektro Baykuş'a bildiğiniz gibi öküze falan seviye geldiğinde Elektro Baykuş'a seviye gelmemişti. Aslında Unicorn'a falan da gelmedi de. Bu sezonda Unicorn'la alakalı bir güncelleme yok. Ama Elektro Baykuş'a artı beş seviye gelmiş bulunmakta. Onun haberini vermiş olacağım. Bir seviye attığımızda bunlar seviyesi artık sekizer gün olarak gidecek. Ve kara iksiri de artmış bulunmakta. Bunun on birinci seviye atınca iki yüz otuz bin kara iksir isterken muhtemelen on beşe kadar giderken bu üç yüz K'ları üç yüz elli K'ları belki bulacaktır. Bilgilendirmiş olalım. Elektro Baykuş'ta oynuyorsanız bunun da haberini vermiş olalım. Evet, minyon mu dersiniz, dal kavuk mu dersiniz bilmiyorum ama an itibariyle minyona seviye gelmiş bulunmakta dostlarım. Bunu da seviyesini verdiğimiz durumda görmüş olduğunuz gibi H P point'e artı dokuz eklenirken damage hasarına da dört ekleniyor. Zaten minyon neydi ki hasar versin, artı dört ne işimize yarayacak dersiniz. Vallahi yeni görüntüsünü de hiç beğenmedim. Bizim bildiğimiz minyon böyle olmamalı abi. Maviş maviş uçan bir şeydi. Nasıl bu kahverengi hale geldi ben anlamadım ama görüntüsünü hiç beğenmedim. Vallahi güncelleme geldiği için gene de bilgilendirmek zorundayız. Onu da belirtelim. üç yüz yirmi bin kare iksir vererek seviye verirken on dört günde süre istiyor.
Vallahi geçiyorum bunu, hiç de lafı uzatmıyorum. Seviye gelmesini en çok istediğim ve şu an geldiği için en çok mutlu olduğum kuşatmalardan birindeyim. Tomruk Atar'a an itibariyle seviye gelmiş bulunmakta. Çünkü kara saldırısı yaparken arkadaşlar en çok kullandığımız kuşatmalardan biri Tomruk Atar'dı. Onu da beş seviye yükseltebiliyoruz. Şimdi seviye ile beraber H P point'ine artı üç yüz ekleniyor. Damage hasarına artı yirmi hasar daha ekleniyor. Bu da gerçekten çok mükemmel hasar vermesine neden oluyor. Lifetime'ına da baktığımızda bir nokta doksan iki daha lifetime eklenmiş bulunmakta. Vatana millete hayırlı olsun. on sekiz milyon iksir vereceğiz. on iki günde süre vereceğiz. Ve burada Tomruk Atar'ımızda full seviye yapacağız. Yeni görüntüsü hakkında da yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ben çok beğendim. on üzerinden yedi veriyorum. Hatta yedi değil lan, az oldu. sekiz dokuz veriyorum arkadaşlar. Diğer birime geçelim. Evet. Hibritten bahsetmiştik arkadaşlar. Hibrit kullanan genelde hangi kuşatmayı kullanıyor? Tabii ki uçan kale. Uçan kaleye de seviye geliyor arkadaşlar. Uçan kaleyi de an itibariyle seviyesini verdiğimizde artı üç yüz H P point eklenirken en önemlisi bir P K daha fazla çıkıyor. Normalde uçan kalede bir adet arkadaşlar P K çıkarken şu an iki tane P K çıkmakta. Vatana millete hayırlı olsun. Bu da belediye binası onda on birde düşünsene uçan kale kullandığını canavar gibi iş yapar. Net söylüyorum. Bu arada belirtmiş olalım, on sekiz milyon iksir istiyor. on iki günde süre istiyor. Uçan kaleyi de burada maxlamak için bilgilendirmiş olalım. Şimdi hepsini tamamını, tüm güncellemelerini, eksikler var onların da tüm bilgilerini vereceğim. En önemlisi klan sohbetleriyle alakalı, onlara geç. Evet dostlarım, yıllardır oyundaki sohbet ekranı her zaman aynıydı. Bu değişmiyordu arkadaşlar. Supercell iki bin yirmi dörtte buna son noktayı koymuş bulunmakta. Klan sohbet alanını değiştirmiş. Ve bunun yanında getirdiği güzellikler var. Hepsini not aldım. Sizler de ekranda izlerken ben de bunları anlatmış olacağım. İlk olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'ta mesajlaşırken sizin mesajınız bir tarafta, ko-, gönderenin mesajı bir tarafta oluyordu. Yani sağ sol mesajlar devam ederken şu an sohbet ekranı bu şekilde olmuş bulunmakta. Oyunda normal şekildeyken sürekli alt alta gelirken bu şekilde arkadaşlar herkesin mesajı farklı farklı baloncuklar içerisinde gözüküyor. Bunun da nedeni aslında mesajları ayırmak. Gerçekten sonunda akıl edebildiler. Sohbet ekranında gördüğünüz gibi tonlamalarda da farklılık var. Yani şu anki tonun aynısı değil. Renk bir tık daha açılmış gibi geldi. Onu belirtelim. Daha sonraki aşama ise buradaki sohbette arkadaşlar gönderilen mesajlara emoji bırakabiliyoruz. Bu emoji de totalde beş tane oluyor. beş farklı kalptir, gülücüktür, bilmem nedir. beş tane emoji belirtmişler. Onları kullanabiliyoruz. Yani gidip de aga be diyene bir cigara emojisi koyamıyorsunuz. Onu belirtelim. <laughs> Yani size kalmış bir şey değil şu anlık en azından. Daha sonra en önemlisi arkadaşlar burada pin sekmesi görüyorsunuz. Hemen sağ tarafta pin sekmesi ne işe yarıyor?
Klan lideri, klan yardımcıları arkadaşlar sohbette herhangi bir şeyi sabitleyebiliyorlar. Sabitlediklerinde tamamen pin kısmına gidiyor. Yani klan içerisinde önemli bir mesaj yayınlayacaksınız. Abi mesaja bastın, yayınladın. Daha sonra bunu sabitledin. Yani klan üyeleri ya bir zahmet eşek değilse o pine bir bakar yani oyuna girdiğinde abi önemli bir şey var mı, bu adamlar bir şey sabitlemiş mi diye kontrol eder. Aslında çok mükemmel bir özellik gibi geldi bana. Çünkü bizler de çok yani oyun içerisinde acayip derecede bazı mesajlar atmamız gerekiyor. Komple klanı atıyorsun ama hoş bir görüntü olmuyor. Çünkü efsane ligde kupa kasan adamlar genelde mesajlara baktığında savunma yemiş mi ona bakıyorlar. Ondan dolayı bu iyi bir görüntü değilken şu an sabitleme olayını gerçekten çok beğendim. Genel bir listeme bakıyorum önemli bir şey var mı diye. Tamam. Bunlar bu kadardı arkadaşlar. Klan olayı bu kadardı. Şimdi gelelim askerlerde hangileri nerf yiyor, hangisinde düzenleme var, bir de onlara bakalım. Evet. Artık an itibariyle bıktığınız spam ordularından kurtulmanın vakti geldi. Çünkü orman binicisine nerf geliyor arkadaşlar. üç seviye orman binicisi sekiz bin hasardan yedi bin dört yüze düşerken süper okçularda da arkadaşlar maksimum abi süper okçumuz on bir seviye azaltılmış vuruş puanı diyor da bu arada burada çevirilerde sıkıntı olabilir arkadaşlar. Onlara da biz müdahale edemiyoruz zaten. Gene de genel bir bilgiyi vermiş olalım. altı yüz elliden altı yüze düşmüş oluyor süper okçunun hasarı. Aynı keza kök sürücü dediği kısım arkadaşlar aslında orman binicisi. Onu da anlattığımı varsayarak geçiyorum. Süper barbardan bahsedelim. Süper barbar da bin beş yüzden bin üç yüz elliye hasarı düşmüş bulunmakta. Ejderha aynı şekilde arkadaşlar seviye yani nerf yiyen birimlerden biri. Aslında bu biraz daha arttırılıyor. Yani beş bin beş yüzden beş bin iki yüz aslında yüz savun hasar da e, fazla etki eder mi? Onu siz yorumlayacaksınız. Ben orayı geçiyorum. Hemen devam edelim. Elektro ejderha. Abi elektro kullananların gözü yaşlı. beş bin beş yüzden beş bin üç yüze düşmüş oldu. iki yüz hasar düşmüş oldu. iki yüz hasar büyük bir oran. Hani yüze büyük büyük demedik ama iki yüz büyük abi. Gerçekten onu <laughs> belirtebilirim. Süper ejderhaya gelelim. Süper ejderha an itibariyle arkadaşlar yedi bin altı yüzden yedi bin dört yüze o da iki yüz hasar kaybı yaşamış bulunmakta. Vatana millete rahatsız olsun diyeceğim artık. Hala öyle bir şey diyeyim abi. Orayı daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi inşaatçı üstüne arkadaşlar hiç değinmek istemiyorum. İnşaatçı üstüyle fazla işimiz yok. Gene de okumak isteyenler şu an ekranda okumuştur diyerek alt noktaları geçiyorum. Burada önemli bir şey var arkadaşlar. Ondan bahsetmem lazım. Ruh tilkisi. Ruh tilkisini özellikle şuraya not almışım. Ruh tilkisi arkadaşlar bir birime vururken sersemletiyordu. Yani tamamen sersemletmese de burada hasarını düşürüyordu. Yavaşlatıyordu binayı. Ruh tilkisine orada bir nerf geliyor. Sersemletme, durdurma özelliği kaldırılıyor. Sadece görünmezliğe yarıyor. Bilginiz olsun. Onu belirttikten sonra e, önemsiz gördüğüm güncelleme detaylarından biri de iksir madeni, altın madeni, kara iksir e, sondası. Daha sonra aynen kara iksir sondasını yazmıştım. Abi bu ne lan?
Ha bir de arkadaşlar büyü kulesi geliyor. Yani kara iksir büyü deposuna seviye geliyor. Bu da demek oluyor ki yeni bir büyü gelecek. Onun da şu an bilgisini veremiyoruz. Görüntüsünü gördük de o yasaktı şu an. İkinci, üçüncü gün muhtemelen onun bilgisi gelir. Onu da sizlere sunmuş oluruz. Vallahi hızlı bir şekilde güncellemenin tüm detaylarını anlatmaya çalıştım. Umarım video uzun olmamıştır. Muhakkak hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. otuz K'yı geçiyoruz. Şimdiden teşekkürler. Bay bay.